Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karışımların özkütlesi ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruda şekildeki grafikte X ve Y sıvılarına ait kütle hacim grafikleri görülmektedir. X ve Y eşit hacimli karıştırıldığında karışımın öz kütlesi A, eşit kütleli karışımda karıştırıldığında ise B olmaktadır. Buna göre A bölü B oranı nedir diyordu. Şimdi eşit hacimde karıştırdığımız zaman ne yapıyorduk? Hemen bir hatırlayalım. Eşit hacim. Eşit hacimde karışımın öz kütlesi bağıntımız buydu. DK eşittir D1 artı D2 bölü 2 idi. Yani karışıma giren maddelerin öz kütlelerini toplayıp 2'ye bölüyorduk. Ya da 3 tane varsa 3'ünü toplayıp 3'e bölüyorduk. Yani aritmetik ortalama alıyoruz arkadaşlar. Eşit kütlede ise eşit kütle diyelim. Bu sefer DK eşittir 2 çarpı D1 D2 bölü D1 artı D2 yapıyorduk. Şimdi buna göre eşit hacime bakalım önce. Eşit hacim karışınca A'ymış. O zaman A neye eşittir burada? Tabii önce neleri bulacağız biz? Bunların öz kütlelerini bulalım. 60 bölü 10'dan X'in öz kütlesi 6. 20 bölü 20'den de Y'nin öz kütlesi nedir arkadaşlar? 1'dir. Şimdi eşit hacimli karışıma bakıyorum. Yani A eşittir diyorum. Topla 2'ye böl yapacağız burada. 6 artı 1 bölü 2 eşittir 7 bölü 2 olacak. Aynı şekilde eşit kütlede karıştırdığımızda 2 çarpı D1 çarpı D2, 2 çarpı 6 çarpı 1 bölü 6 artı 1 diyeceğiz. Dolayısıyla bu da ne gelecek? 12 bölü 7 gelecek. Bizden ne soruluyor? A bölü B oranı. A'mız kaç? 7 bölü 2 bölü 12 bölü 7 yaparsak buradan A bölü B oranımız arkadaşlar. A bölü B oranımız A bölü B 49 bölü 24 gelecektir. Diğer sorumuza bakarsak öz kütlesi 2D, hacmi 3V olan X sıvısı ile 2V hacimli Y sıvısı türdeş karıştırılıyor. Karışımın öz kütlesi 3D olduğuna göre Y sıvısının öz kütlesi kaç D'dir demiş arkadaşlar. Karışımın öz kütlesi 3D olduğuna göre Y sıvısının öz kütlesi kaç D'dir demiş bize. Ve şimdi DK'yı biz nasıl yazıyorduk? DK eşittir D1 V1 artı D2 V2 bölü V1 artı V2 diye yazıyorduk. Şimdi buna göre DK eşittir dedim.
2D 3V. D1 V1'imiz 2D çarpı 3V artı 2V çarpı D2 bölü ne yazıyoruz? Toplam hacim 3V birinde artı 2V'de diğerinin hacmi varmış. Ve bu karışımın öz kütlesi 3D'ye eşitmiş arkadaşlar. Buna göre işlemimize devam edersek 3D eşittir diyorum. 6dV artı 2V çarpı D2 bölü 5V. Her yer V parantezine alırsam şunlar ne yapacak buradan? Sadeleşecek arkadaşlar. İçler dışlar yaptığım zaman 15D eşittir 6D artı 2D2 gelecek. Dolayısıyla buradan 15D'den 6D'yi çıkartırsam 9D eşittir 2D2 dersem D2 buradan 9D bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Şekildeki boş kap 1,5 gram bölü santimetre küp özkütleli sıvı akıtan X musluğu ile 2 dakikada 3 gram bölü santimetre küp özkütleli sıvı akıtan Y musluğu ile de 4 dakikada doluyor. Bu iki musluk aynı anda açılarak kap doldurulduğunda karışımın özkütlesi kaç gram bölü santimetre küp olur? Şimdi arkadaşlar X musluğu kabı tek başına 2 dakika, Y musluğu ise kabı tek başına 4 dakikada dolduruyor. Yani bu şu anlama geliyor. X musluğu kabı tek başına Y musluğuna göre 2 kat daha hızlı dolduruyor. O zaman bunun birim zamanda akıttığı hacme ben 2V dersem bu ancak bunun yarısı kadar hacim akıtabilir birim zamanda. Bu şu anlama geliyor aslında. Zamanlarla hacimleri ters orantılı al demektir. Kap tamamen dolduğunda X'ten 2V, Y'den ise V hacminde yer kaplayacaktır arkadaşlar. Buna göre karışımın öz kütlesi eşittir. 1,5 çarpı 2V'ydi bakın hacmi. D1V1 yapıyorum. 1,5 çarpı 2V artı Y'nin öz kütlesi kaç? 3. Hacmi kaç? V. 3V bölü toplam hacim 3V dedik arkadaşlar. Şurası da 3V, 3V, 6V bölü 3V dersek buradan karışımın öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olarak karşımıza çıkacak. Şekildeki bileşik kaplar arasındaki musluk açılıp sıvı akışı durduğunda kaplardaki sıvı yükseklikleri kaç H olur demiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki hacim başlangıçta bu kadar H yüksekliğinde sıvı var. Yani şurada bir miktar sıvı hacim var. Dikkat ederseniz musluğu açtığım zaman bu bir bileşik kap olduğu için Buradaki sıvı ile buradaki sıvı yükseklikleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ve diyelim ki kap açılınca sıvı yüksekliği ne olsun? X olsun arkadaşlar. Şunu diyebilir miyim ben burada? Başlangıçtaki tüm sıvının yüksekliği şurayla şuranın toplamına, daha doğrusu başlangıçtaki tüm sıvının hacmi şu hacimle şu hacmin toplamına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki hacim bulabilmek için kesit alanına ihtiyacım var. Pi r kare yaptığım zaman pi 4 r kare pi r kare. Yani şuraya 4s dersem ben buraya s derim. Bakın şu kesit alanına pi r kare diyeceğim için pi 4 r kare olacak burası. 2r'nin karesinden. Burası da r olacak. O zaman buradaki yüzey alanı bunun 4 katı olacak arkadaşlar. Şimdi başlangıçta ne var elimde? 4SH var bakın. 4S ne yapıyorduk biz bunu? Kesit alanı çarpı ya da taban alanı çarpı yükseklik yapıyorduk. Taban alanım 4S, yüksekliğim ise H. Bu hacim son durumda şurada X yüksekliğinde 4S'lik 4S'lik alana sahip bir yükseklik var. Şurada dikkat ederseniz ne yazarım ben buna? X çarpı 4S artı aynı şekilde şurada da S'lik bir alan söz konusu. X çarpı S yazarım. X çarpı S. O zaman 5x çarpı S şuraya yazdım. Eşittir 4SH. S'leri sadeleştirirsem X'i bulmak istiyordum ben. 4H bölü 5 çıkacaktır arkadaşlar. Demek ki şu yükseklik neye eşitmiş? 4H bölü 5'e eşitmiş. X ve Y sıvılarıyla bunların türdeş karışımına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Karışımda X'in hacmi Vx, Y'ninki Vy olduğuna göre Vx bölü Vy nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bu sorularda hemen bir hatırlatma yapalım. Şöyle yapalım. Kütle hacim grafiği bana verildiğinde şöyle çizersek. Bana hacimler arasındaki ilişki soruluyorsa bakın şu işte X olsun, bu Y olsun, bu da karışım olsun arkadaşlar. Her zaman böyle olmak zorunda. Yani karışım X ile Y'nin grafiklerinin arasında olmak zorunda. X ile ilgili bir şey sorarsa, pardon, hacimle ilgili bir şey sorarsa şuradan arada bir yerden bir doğru çekerim. Nereye dik çizdim bakın. Hacim eksenine bir dik çizdim. Şurası dik olacak arkadaşlar. Şuradaki oran şurası Y ile, şuradaki oran ise X ile orantılıdır arkadaşlar her zaman. Bakın tekrar söylüyorum. Hacim sorulduğu için hacim eksenine bir dik çizdim. Şuradaki oran Y ile, şuradaki oran ise X ile orantılıdır. Yani şu oranları ters alıyoruz. Bu X ile orantılı, bu ise Y ile orantılıdır arkadaşlar. Aynı şekilde kütle bana sorulmuş olsaydı, kütleler arası ilişki sorulsaydı, yani oran, Şunu şöyle çizdiğim zaman şöyle M, V dedim. Yine şu karışım olsun. Şuradan çizdiğimde arkadaşlar yine bir dik çizdim buraya. Bu sefer kimi? Kütleyi sorduğu için kütle eksenini çizdim. Şuradaki oran, mesela şunu x dersem bunu y dersem bu y ile orantılı. Şuradaki oran ise x ile orantılıdır derim arkadaşlar. Şimdi grafiğime geri döndüğüm zaman benden x'ler soruluyor. En iyi nereden okuyabilirsem hepsini kesecek bakın. Şuradan çizersem ben bunu şöyle. Şurası kaç birim? 2 birim. Şurası kaç birim arkadaşlar? Dikkat edin. 4'ün tam ortasından kesmiş. 2'den kesmiş. O zaman şurası 1, 1,5 olacak. Şurası da 1,5 birimdir arkadaşlar. O zaman Vx bölü Vy eşittir. X 1,5 ile orantılı. Yani 1,5 nedir? 3 bölü 2'dir. Y ise 2 ile orantılı. Yani oran kaç gelir buradan? 3 bölü 4 gelecektir arkadaşlar. Şekilde X ve Y sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir. X ve Y sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir diyor. Y sıvısının öz kütlesi D olduğuna göre Y'nin öz kütlesi neymiş arkadaşlar? D'ymiş. X ve Y'den eşit hacimle karıştırıldığında karışımın öz kütlesi kaç D olur diyor. Şimdi ben Y'nin öz kütlesi bana verilmiş. D eşittir. M bölü 3V diye yazar mıyım arkadaşlar? Bakın M bölü 3V. Kütle M, hacim 3V. O zaman ben dx'i bulabilirim. Dx eşittir ne? 3M bölü V. Buradan M bölü V'yi çekersem ben M bölü V eşittir. Buradan ne gelir bize? 3D gelir. Burada M bölü V yerine yazdığım zaman 3 çarpı 3D. Demek ki dx'imiz neymiş bizim buradan arkadaşlar? 9D'ymiş. Şimdi 3D D'lik ve 9D'lik. Bakın Y'nin öz kütlesi neydi? D'ydi. X'in öz kütlesi ne bulduk? 9D. Bu ikisi nasıl karışıyormuş arkadaşlar? Eşit hacimde karıştırılıyorsa o zaman karışımın öz kütlesini bulurken ne yapıyorduk? Öz kütleleri topla 2'ye böl. Yani karışımın öz kütlesine kaçtır derim ben? 5D'dir derim arkadaşlar. Şekilde boyutları verilen K ve L kaplarında 3D ve 6D öz kütleli birbirlerine karışmayan sıvılar vardır. Musluk açıldığında tekrar sıvı dengesi sağlanıyor diyor. K kabında kalan sıvının kütlesi MK, L kabında biriken sıvının toplam kütlesi ML olduğuna göre MK bölü ML diye sorulmuş arkadaşlar. Oranı soruluyor. Şimdi ben şu musluğu açtığım zaman burada şu kadarlık kısım buradan ne yapacak? Şuraya akacak. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi buna göre yine az önce yapmıştık. Buna 4S dersem buradaki kesite ne diyeceğim arkadaşlar? S diyeceğim. Şimdi K'da neresi kalacak? Sadece şu alt taraf kalacak bakın K'da. Üst taraf ne yapacak? Diğer kaba boşalacak. O zaman MK'yı yazıyorum ben. MK eşittir.
K'nın hacmini nasıl yazarım ben? 4S taban, 3A yükseklik. 4S çarpı 3A dediğim zaman ben şu K'nın hacmini yazdım. Çarpı 3D dersem burada kütleyi yazmış olurum arkadaşlar. Burası 36A S D biçiminde yazalım. L için bakıyorum. ML için bakıyorum. Benzer şekilde. ML için bakıyorum. Şimdi burada ne var? Ne gelecek buradan? Ona bir bakalım şimdi. Şu kütle nereye gelecek? Buraya gelecek. Burada ne kadar yükseldiğini bulmama gerek yok. Şuradan kütleyi bulabilirim zaten. Ne olacak? A çarpı 4S hacmi. 4S çarpı 3D. Şimdi bu kadar kütleyi buradan buraya koyduk. Bir de şuradaki kütlemiz var. Artı diyorum. A çarpı S. Şuradan A çarpı S. Kesit alanı S'ti. Çarpı 6D dedik. Öz kütleyi de çarptım. Hacim çarpı öz kütle dedim. Kütleyi buldum. 4 kere 3 12. 6 daha 18 A S D dedik. O zaman MK bölü ML eşittir 36 bölü 18 eşittir 2 gelecektir cevabımız arkadaşlar. Bir kabın 5'te 1'i 2D, 5'te 2'si D, kalanı da 3D öz kütleli sıvılarla doludur. Sıvılar birbirine türdeş karışabildiğine göre kapta oluşan karışımın öz kütlesi nedir demiş arkadaşlar. Şimdi kabımızı aldık. Bunun 5'te 1'i, 5'te 1'i şurası V hacim olsun 2D. 5'te 2'si ise şurası 2V hacim olsun D. 5'te 3'ünü doldurduk. Ne kaldı bize o zaman şurada? 2V hacim kaldı. Bu da neymiş arkadaşlar? 3D'ymiş. Şimdi DK eşittir diyorum. 2DV, 2D çarpı V artı D çarpı 2V artı 3D çarpı 2V bölü toplam hacme ne demiştik biz? 5V. Bakın ne yaptım? 2D, D1, V1, D2, V2, D3, V1, V3 bölü toplam hacim diyeceğiz. D1, V1, 2DV, D2, V2, 2DV, D3, V3, 6DV bölü 5 dedik arkadaşlar. DK eşittir 2, 4, şurada da 6 daha 10DV bölü 5V yazarsam burada cevabımız ne çıkacaktır bizim arkadaşlar? 2D çıkacaktır. Evet, K ve M kaplarında sırasıyla 5D ve D özkütleli sıvılar vardır. X ve Y muslukları açılıp sıvı akışı durduktan sonra L kabında oluşan karışımın öz kütlesi kaç D'dir demiş arkadaşlar. Neredeki soruluyor? Buradaki soruluyor. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bu musluğu açtığım zaman şu üst taraf tamamen buraya dolacak. Bu musluğu açtığım zaman şurası tamamen ne yapacak? Buraya dolacak. Şimdi dikkat edin. H çarpı S, H çarpı 2S. Yani şu üst tarafta V hacim varsa şurada ise 2V hacim var. O zaman buraya ne geliyor demektir? V hacminde 5D ile Buradan 2V hacminde D geliyor. O zaman DK eşittir 5D çarpı V artı D çarpı 2V bölü toplam hacim V ile 2V toplam 3V dedik arkadaşlar. 7dV bölü 3V dersem buradan 7D bölü 3 gelecektir cevabımız arkadaşlar. Şekilde X ve Y sıvıları ile bunların karışımına ait kütle hacim grafikleri verilmiştir. 1, 2 ve 3 ile verilen eşit kare bölmeli kaplardaki X sıvıların üzerine kap dolana kadar Y sıvısı ilave edildiğinde hangileri yukarıdaki grafik için doğru olur demiş. Şimdi yani bu şundan bahsediyor. Ben aslında burada hacimler arasındaki ilişkiyi bulursam, şimdi burada mesela şurada X var, şurada da X var. Dikkat ederseniz. Burada da X var. Y sıvısı ilave edeceğim. Yani şu üst kısımlar Y sıvısı olacak. Ve buradaki hacimlerin buradakine oranı, bunun bunu oranı, yine bunun bunu oranı şu grafiği doğrulaması lazım. Nasıl olacak? Hemen bakarsam. Mesela herhangi bir yerden hacimler arasındaki ilişkiyi bulabilmek için şöyle bir çizgimizi çektik dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi şurasına ben bir birim dersem, bakın burası tam ortasıdır. 0,5 olan kısma şuraya 1 dersem, şurası 2, 4, 6 birim olacak arkadaşlar. Şurası 1 ise şurası 6 birim olacak. Karelere dikkat ederseniz arkadaşlar. Bakın. Şunu tam ortadan çekiyorum. Şu 4'ü 2'ye böldü dikkat ederseniz. Buradaki 1 yüksekliğin yarısına 1 dedim. O zaman buradaki 3 yüksekliğe ne demek zorundayım? Ben 6 demek zorundayım. O zaman bu ne demek? Y'nin hacmi 6 ise X'in hacmi 1 ile orantılıdır demek. O zaman bir tane X var, 6 tane Y gelecek, doğru. Şurası X'ti. Bu oluşmayacak çünkü 1, 2, 3, 3 de burada 9 tane X varsa 6 tane buna karşılık Y olması lazım. 6 kere 9 54 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu söz konusu değil. Yine aynı şekilde buraya bakıyorum. 1 küsür X var. Şu üst kısım arkadaşlar yine bizim istediğimiz cevabı karşılamayacak. 1'e 6 oranını vermeyecek. Burada cevabımız ne gelir? 1 gelir arkadaşlar. Şekilde taban alanları 2S ve S olan kaplarda bulunan X ve Y sıvılarının kütleleri birbirine eşittir. X sıvısının yarısı Y sıvısının tamamı alınarak türdeş bir karışım yapılıyor. X sıvısının öz kütlesi 3D olduğuna göre karışımın öz kütlesi nedir demiş arkadaşlar. Şimdi burada bu iki sıvının da kütleleri birbirine neymiş? Eşitmiş. Yalnız şunun öz kütlesi 3D olsun. Şimdi şöyle yaparsam ben bunu, bunun her bir hacmine V dersem, bunun da her birine şöyle V demek zorundayım. O zaman bunun kütlesinin bunun kütlesine eşit olduğuna göre 4V'nin hacmi 3D ise 4V çarpı 3D deyince buranın kütlesini yazarım. O zaman 3V çarpı Y'nin Öz kütlesi neyse 4D demek zorundayım. Bakın. M eşittir ne yazıyorduk? D çarpı V yazıyorduk arkadaşlar. Öz kütlesi 3D, hacmi 4V. 3 kere 4 12dV. O zaman 3V hacme sahipse o zaman öz kütlesi de bunun ne olmak zorunda? 4D olmak zorunda ki gene 12dV olsun. Yani bu ikisinin de kütleleri eşit olsun. Şimdi X sıvısının yarısı alınıyor. Yani X sıvısından X sıvısının yarısı, yani 2V alıyoruz. Bunun da tamamını alıyoruz. O zaman karışımın öz kütlesi eşittir. X sıvısından ne aldım? 2V. Öz kütlesi ne? 3D artı Y sıvısının tamamını aldım çarpı öz kütlesi kaç arkadaşlar? 4D. Toplam hacim birinden 2V aldım, birinden 3V aldım. Yani 5V oldu. Bakıyorum o zaman 6dV, 12dV daha 18dV olur. Bölü 5V dersek cevap buradan 18 bölü 5 yani 3.6 D gelecektir cevabımız arkadaşlar. 3.6 D. Evet. İleriki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.